Gider taşa vurur bak kırarsın.
Taşın üstüne bırakayım mı ben onu?
Yok abi gerek yok. Ver biri tutsun.
Orada önceden köşede şey vardı.
Dur abi bir dakika.
Hani drone kayboldu.
Fotoğraflar güzel çıkmış abi. Çizimler de doğru yani. Hiçbir sıkıntı yok. Yok bu, bu kesin abi. Öyle biraz şey olmuş. Demek boyarken şey yapmış yani.
Drona bak, drone nasıl
Abi baksana oradan öyle tutarak.
Hocam bir de bu tarafa.
Sen de geç Cüneyt Hocam. Sen de çek.
Ne güzel görünüyor öyle.
Göbeğimizi çekelim.
Haber anlatırız.
Şey var mı ya?
Bir Turgay İpek fotoğrafı çekebilir miyim?
Sen anlat hocam.
He?
Hı.
Bak.
Herhalde şimdi
Onun önüne. Senin her zaman Eyvah.
Az bir kayıt arası verin.
Mesela. Ölçek yani.
Bu cam ölçek ha.
He.
Gazetede aslında ölçekli kullanmasak daha iyi. Gerçi bir şey de olmaz. Kim alıp kullanacak?
Gel abi mikrofonu ver.
Bugün Tortum'da çok önemli bir konumda bulunuyoruz. Özellikle bu konumun yerini açıkça belirtmek istemiyorum ki buranın tahrip olmasından endişe duyduğumuzdan dolayı. Çünkü bugünkü tespitimiz çok önemli bir tespit. Erzurum Müze Müdürü Hüsnü Genç ve yine Oğuzhan Türk, Ahmet Cüneydi Has hocamla birlikte buranın tespitini yaptık. Yüzey araştırmaları sırasında hem Erzurum'da, Kars'ta, Erzincan'da, Artvin'de, yine Anadolu'nun çeşitli yörelerinde kaya resimleri tespit ettik. Bu ta-, e, tespit etmiş olduğumuz kaya resimleri genellikle işte kabartma tekniği, çizgi tekniği, kazıma tekniği gibi tekniklerde bu çizimlerin yapıldığını söyleyebiliriz.
Tekniğinden var.
Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde ilk kez boyalı bir kaya resmi alanı tespit ettik. Doğu Anadolu bölgesinde bunun örneklerini görüyoruz. Malatya Arslantepe'de, yine Van Kızlar Mağarası'nda. Ama Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde ilk örneğini e, tespit ettik. Aşı boyasıyla yapıldığını söyleyebiliriz ki bu aşı boyasının hemen e, görmüş olduğunuz mağara duvarlarındaki işte demir oksitten elde edilen işte bir e, mineral ve kil karışımından elde edilen aşı boyasının bu e, resimlerin yapımında kullanıldığını görüyoruz.
Şey anlatacağım geldi.
Kart.
Bunun üzerinde şu anda çalışmalar yapıyoruz. Ancak e, aşı boyası olunca bunun daha öncekilerden biraz daha eski olma ihtimali olduğu üzerinde duruyoruz ki geç Neolitik çağ veya erken Kalkolitik çağ tarihlendirebileceğini, tarihlendirilebileceğini düşünüyoruz. Bu da bizi günümüzden yedi bin beş yüz sekiz bin yıl önceye kadar götürüyor. Ama dediğim gibi bunun üzerinde bilimsel çalışmalar devam ediyor. Doğu Anadolu, Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde bunların ilk olması çok önemli. İçerisinde örneklerini Mersin'de rastlıyoruz. Ee, yine Kahramanmaraş'ta rastlıyoruz. Ancak bunlar e, yapım tekniği olarak Tortum'dakilerden daha farklı. Onun için bu e, Kuzeydoğu Anadolu bölgesi açısından çok önemli bir tespit. E, İnşallah bilimsel çalışmalarını yapıp yayın dünyasında da buranın e, gerekli tanıtımını e, yapacağız kısa zaman içerisinde.
E, Oğuzhan Türk. E, bu kaya resimlerini bir arkadaşım gönderdi. E, telefon aracılığıyla. E, tabii ben de hemen müze müdürlüğüne resmi dilekçeyle başvurdum. Doğu Anadolu Yüzey Araştırmaları e, Başkanı Alparslan Ceylan hocamızın ekibinden Yavuz Günaçtı hocamızla beraber e, müze müdürümüzle alana gelip gerekli incelemeleri ve fotoğraflamaları yaptıktan sonra e, bilim heyeti tarafından bunun e, tarihlendirilmesi hemen çalışmalarına başlandı. Bunun e, aşı boyası şu anda bulunduğumuz mağarada doğal e, demir oksitler var. Duvarlarda görebiliyorsunuz demir oksitleri. Bu demir oksitler e, ve bunlardaki minerallerle elde edilen boyalarla bu tür çizimler e, yapılmakta. Şu an bunun önemi e, sekiz bin yıllık olması.
Kuzeydoğu'daki, Kuzeydoğu Anadolu'daki ilk örnek olması ve Erzurum tarihini değiştirir bir nitelikte olması amacıyla çok önemli. Bundan sonra gerekli araştırmalar ve çalışmalar yapıldıktan sonra kamuoyuna ve bilim dünyasıyla bunlar paylaşılacaktır. Bunların tahrip olmasını düşündüğümüz açısından şu an bunların yerlerini belirtmiyoruz ki tahrip edilmesin. Biliyorsunuz bölgemizde yoğun bir şekilde tahribat söz konusu. Onun için şu anda buranın yerini gizli tutacağız.
Çağrı'nın önüne geçeyim.